Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte görüşürüz. Çok fazla epik bir videoyla karşınızdayım. Oğlum konuşayım, nefesim yetmedi. Vallahi bezdim. Şu girişi değiştirmemiz <laughs> lazım. Hakikaten bezdim. Şimdi arkadaşlar başlıkta görüyoruz zaten. Bir çarkımız var. Thumbnail'de de görmüşsünüzdür. Bu çark ne derse onu yapacak. Yani başa ne yazdım bilmeyeyim. Çarkımız burada. Şimdi çarkımız ne değilse onu yapayım. Görüyorsunuz zaten. Eksi yüz kupa. üç tur kaybet. Elmas al falan filan bunlar var. Her türlü zarara girik. Ben anlamadım bu işten bir şey. Haydi bismillah. Dönüyor. Oğlum dur, güzel bir şey ne olur ya. Ne olur. üç tur kaybet. Başlangıca bak. Allah davul etsin. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi yazın sıcağında üç tur kaybet. En azından hangi şampiyonluğu olacağını söylemeyi ben buradan şöyle bir bakayım. Rico ile olsun. Rico olsun. Hem de Rico öğrenmiş olalım bakalım. Yani elmas kapmaca mı olsa bu mu? Savaş topu. Abi bu güzel ya, bu sarı. Tamam, bundan devam. Şimdi yapıştırmaya başladık. Açılışı yaptık dayı. Bugün dürüm parası vermeden bu videoyu kapatırsam kârdayız. Oy bizim tiplere. Ulan ben niye adamdan saymadım? Benim üstüme hiçbir şey yok. Niye öyle? Başladık. Come on oğlum. Oo bir saniye. Oo ben bunu şimdi öğrendim. Oy ben de onu indirdim ama. Ben de onu indirdim. Ben de onu indirdim. Alacağız. Bu maç bizde. Bu maç bizde. Hiç sıkıntı yok. Haydi oğlum kendine gel. Oğlum bu Nico. Oy ne güzel darlayayım. Tamam bunu aldık götüreyim. Bekle. Sakin, sıkıntı yok. Bak Cristiano Ronaldo.
He ben de Messi.
Dur bir dakika dur. Sakin ol. Bekle oğlum. Of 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 of. Allah davul etsin. <laughs> Oğlum çok heveslenmiştim ya. Oğlum çok üzüldüm lan. Gol, helal olsun. Evet hakikaten şu an valla şey gibiyim ya. Portekiz maçındaki Merih Demiral gibi. <laughs> Oy çok iyi indirdik. Çok iyi. Bu arada bu çar çok güçlüymüş. Uçtu, çok güçlü beyler. Oy mission completed. Lan bir dakika. Oğlum ben maç kaybedecektim.
Ben malım.
<laughs> Oğlum maç yeni başladı. Şimdiden tadım kaçmaya başladı. Nasıl yapacak bilmeyeyim ben. Dur bir dakika dur. Bu sefer bu sefer öleceğiz. Ben bunun ultisini de bilmeyeyim bu arada. Onu bir çözmemiz lazım ölmeden önce de. Getir dayı getir. Getir getir. Sen at bana, ben halledeceğim onu. Bağ ver bağ ver bağ ver. Bağ ver bağ ver. Tamam ben de şöyle. Tamam sıkıntı yok sıkıntı. Her şey kontrolüm altında. Git al dayı, git at ona. Git at ona. Helal lan sana. <laughs> Şu tekli hesaplaşmada kaybedeceğim. Millet hakkına geçecek şu an. Bir adım kaçtı. Dur dayı dur alayım da bizim şeye götüreceğim zaten. Abi at oğlum o topa, vur vur. Vur bekleme, vur vur. Helal lan sana. Tamam bir dahakine artık millet hakkına şey yapayım ya. Tamam bir ilk oyunu kaybettik. Aha dur Ender. Zınk sağ üst bir dakika. Göz ağızdı şimdi, sonra en alt. Abi bu kadar olmaz ya. Yine Ender verdi ya. Abi ne yapacağım elli altını ben ya. Bana güzel bir şeyler ver ya. Oğlum ben bu map'e her girdiğimde aklıma mülteci kampı geliyor. Baksana herkese atmışlar bir yere. <laughs> Kimse kimsenin umurunda değil. Bir tane Brawl Stars C E O'su vardı he. Ben yanlış görmüyorsam. Öldür beni öldür. İndir tamam. Biraz da ben vurayım. Oğlum bu kaç kalsın sen kanka bu. Bu bana biraz abartı geldi işte. Neyse devam. Şimdi gel oğlum beni vur. Bu sefer Ferza kardeşime kendime ruhumu teslim edeyim. Gel kardeşim.
Gel ben vurmayayım. Vursam indireceğim bak. Vursam indireceğim. Vurmayayım bak. İndir haydi. İndir haydi.
Yeter paşa yeter.
Abi bunları da insanın yani o kadar kötüler ki herifler. Dur dayı dur, beni indirin. İndir kanka beni. İndir indir indir. Sonuçta sonuç olarak kaybedeyim. İndir beni. İndir. İndir vur bana. Aferin aslanım. Eksi iki gitti lan. İyi, iyi, iyi. Güzel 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 güzel. beş yüz on iki X P mi? Oo bir dakika, Battle Pass ne geldi? Yıldız. Hadi oğlum güzel bir şey. Sol alt, sağ göz, ağız aşağıdan. Allah <laughs> da. Kanka bezdim ya. Vallahi bezdim ya. Şimdi o muhteşem ana geldik. Ne olur güzel bir şey söyle. beş el futbolda. Oynayalım biraz. Hani keyfe keder. Takılalım yani, anlatabileyim mi? Be, elmas satın aldansa beş tur kaybet gelse ben okeydi böyle diyeyim sana. <laughs> Tamam okey. beş el futbol oynarız. Oğlum benim internette sıkıntı yok. Beyler dur dur dur. Bak benim internetimden nemalandı. Şimdi sıra bende işte. El Primo. Bekle şimdi, bekle geleyim. Oğlum benim kanki kendinden gel lan. He tamam. İnternetimizde ufak çaplı sıkıntılar mevcut. Zık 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 zık. Oğlum birize var ya, uçan tekmeyi atmazsam ben ne yapacağımı bileyim şimdi. İzle harekete. Aduket. Vaa lan Allah. Oy orayı deldik. Orayı deldik. Orayı deldik. Ronaldinho.
Ağlama hadi oyna.
Ben gidip öteki şeyi de açacağım şimdi. Dur dur orayı da kıracağım dur. Primo. Tıt tıt tıt. Tamam güzel güzel. Oy oy oy. Alamayayım. La ben atacaktım. Ben atacaktım. O kadar internet şeyi çektik. Bari ben atsaydım. Easy. Tamam mission complete. Tamam haydi. Hadi oğlum yürü git lan şuradan. <laughs> Bak. Baba yine birinci. İndirmiş indirmiş. Biz bunları şamarlarız. Tamam güzel. İnternetimiz normal. Oo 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 oo. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Topu al Johnny. Topu sen al. Ben de diğer toplarla ilgileneyim. Oğlum çocuğu unuttuk. Oy. Hakkını verdi. Hakkını verdi. Bensiz çar oynamaz burada. Ben size söyleyeyim. Şu kayma çarını oynayacağım ama ben de kayacağım. Herkes kayıyor. <laughs> Ben de kaymak isteyeyim. Oy helal olsun. Schweinsteiger. Ne ismi? Zeneger meneger bir şeyler. Önemli değil. Az bir canı ben bir fullleyeyim. Abi bu nereye kadar kayacaksın sen? Ben anlamadım ki. Ne o çocuğun ismi ne? Onda... Hayır hayır. Abi gene iptal olduk. Tamam olsun. Beyler otoban olduk. Bunu toplamamız lazım. Bu böyle olmayacak. Sinir krizi geçirecek. <laughs> Dur beleş bir şey var. Bekle. Belki bir keyfimiz yerine gelebilir şu an. Hadi oğlum. Bir dürüm parası getirecek bir şey. Oo kötü çocuk Berry. Abi ben buna sevinemeyeyim ki. Verdiğim dürüm parasından üzüldüm. Allah ben. <laughs> Oğlum şu dürümü vermeseydik iyiydi ya. altı yüz lira lan. Kaç dürüm yenir? Geçen bir yorumlara yazmış vardı. Onu da gördüm. O arkadaşa da buradan selam olsun. Yazmış şey demiş. Abi demiş her şeyi dürüm parasıyla hesaplaman harbi çok iyi demiş. <laughs> Eyvallah kardeşim eyvallah. Psikolojim çok bozuk. İnan ki öyle böyle değil. Burada ne gelecek? Güzel bir şey gel artık ya. yirmi seviye üstü çarla eksi yirmi beş kupa. Tamam anladım. Oyun kazanırsak yani hakikaten olmuyor. Eksi altı. Devam. Oğlum yine bir şey açtık.
Oy oğlum elmaslar beleş beleş. Yapıştır, iyi stokladık he. Muhtemelen tam orada eksi yirmi beş indiremeyecek. Abi paso kaybettik, ben anlamadım ki bu işten bir şey ya. Bu arada bunun çok daha iyisini yapabilirim isterseniz. Bende çark falan var da üşendim yapmaya. Buna böyle bin like falan gelirse yaparım, öyle yaparım. Gel beni indir kanki sen. Gel gel gel. Gel oğlum gel beni beni. Vur haydi vur. Sen daha vurayım. En azından giderek dedim iki tane şamar atayım. iki saatte öldüremedi beni ya. Eksi altı on iki devam. Gel kanki beni, beni bir indir. İndir haydi güzel vur. Aferin. Haydi vur haydi. Evet dadım şu an çok bo kaçtı bileyim bak. Kaç oldu? Eksi altı on sekiz. Oğlum yirmi dört olmasın ya. yirmi dörtte kalacağım yemin şaka gibi ya. Şey gibi böyle bir kupa için bin kupa verirsiniz ya, onun gibi bir şey yani. yirmi dörtte kalırsak çünkü bir el daha girmek zorundayım. Kim varmış? Zobida Mobida. Lucas Games. Gel oğlum sahibi Lucas Games gel. Bekle dur şu soldan. Derkule. Gel babur haydi. İki tane. Bir de ben vurayım. Bir tane daha vurayım. Tamam okey. Hadi eksi yedi gitsin be. Ağlayacağım ya. <laughs> Koko moko bir şeyler var orada. Gel oğlum buraya. Neredesiniz? Gel kanki sen beni indir. Vur babur. Başla vurmaya. Vur vur ben dokanmayayım zaten vur. Bak, vursam indiririm. Daha vurmayacağım. Abi ben ne yaptım ya? Neyse eksi bir gitse yetiyor lan dur. Lan oğlum indir beni. Birim o. İndir beni indir. Vallahi vurmayayım. Yeminle vurmayayım. Yeminle vurmayayım. Vur kanka vur vur vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur artık. Heh. Sonunda lan. Yemin ederim geri. Ne olur eksi bir. Artı olmasın. Abi gittik bir tur daha girdik ya. Oyunda muazzam usta kardeşim var. Emir var. Gel kanki beni indir. Aferin vur. Oh oh yarasın yarasın. Aferin. Aferin aslan parçası. O fake. O fake. Tamam aferin sana. Güzel. Gitti. Artı iki gelince kaç oldu? yirmi iki oldu. Şu anla beraber yirmi sekiz. Verdik. Devam ki. Sıkıntı yok oğlum. Ağlama lan toplarız yapma bak. Beni de şey yapayım. <laughs> Ve bu da son çevirişimiz. Zenk. Ve üç tur kaybet. Oğlum tamam. Kaybede kaybede bir hal olduk. Her girmeye oyun vereyim zaten. Ben anlamadım ki. İndir kanka beni. Vur vur bana vur bana. Vur vur bana vur. Vur ben hak ettim çünkü. Şımardım yani. Daha kaç kere çevireceğim. Keşke bıraksaydım. <laughs> Kupalar hep gitti. Bu kankim beni otoban etti ya. Vur oğlum vur. Vur. Vur da aklım başıma gelsin. Niye böyle bir video <laughs> çekeyim? Ya vur da daha çekmeyeyim böyle video ya. İnternet de gitti. Hadi beyler beni beni. İndir beni beni indir. Aferin sana gel. Gerçek bir prim oyuncusu olduğunu göster bana. Hadi oğlum haydi. Aferin sana. Aferin sana bir daha oğlum. Helal lan. Helal lan sana. İşte bu. Helal olsun. Şimdi şov yaptım saniydi sana. <laughs> Yani evet arkadaşlar bir daha böyle bir içerik yapmayacağım. Oo eksi bir lan. İyi tamam güzel çok gitmemiş. Kaybettim sonuçta. Anladın? Aklıma şey geldi. Tramvay. <laughs> Yani evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün çark bizi otoban etti. Bir tane oyun alamadık. Aldıysak da ben hatırlamıyorum. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı falan bekleyin. Klasik şeyler işte. Öptüm haydi Allah'a emanet. Zenk ben kaçar. Şu Brawl Stars'ta az bir karakter şey yapalım ya. Çözelim. Bana söyleyin abi sen şunu oyna falan onları oynayayım yani.